Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde paralel kuvvetlerin bileşkesini göreceğiz. Paralel kuvvetlerin bileşkesi deyince aynı yönlü de olabilir, zıt yönlü de olabilir ama bunlar birbirine paralel olacaklar. Yani doğrultuları aynı. Arkadaşlar birinci ifademizde F bir ve F iki kuvvetlerini alalım. Bakın kuvvetimiz aşağı yönde F bir kadar, bu kuvvetimiz de aşağı yönde F iki kadar. Arkadaşlar bunları e, öncelikle bileşke kuvvetlerini bulalım. Bileşke kuvvetler aynı yönlü olduğu için bunların toplamına ne olur? Eşit olur. Ve yönü de tabii ki yine kuvvetlerle aynı yönlüdür. Arkadaşlar O noktasına göre tork aldığımızda F bir ve F ikinin torku eşit olmalı ki sistem ne yapsın? Dengede kalabilsin. O zaman F bir çarpı X diyoruz eşittir F iki çarpı Y diyoruz. Kuvvetler birbirine paralelse açıyı yazmamıza gerek yok. Artık burada bilinmeyeni ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Aynı kuvvetlerin bileşkesi kuvvetlerin e, cebirsel toplamına eşittir. Cebirsel toplamına eşit. Bileşkenin uygulama noktası, kuvvetlerin uygulama noktalarını birleştiren doğru üzerinde ve aradadır. Arkadaşlar kuvvetler eğer paralel ve aynı yönlüyse bunların başlangıç noktalarını birleştiren vektörün arasında bir yerdir. E, bileşenlerin, bileşkenin uygulama yeri e, torkun eşitliğinden bulduk. Arkadaşlar bir de ifade olarak şunu söyleyelim. E, O noktasına göre tork aldığımızda ifade olarak ne demiştik? F bir çarpı x'imizi F iki çarpı y'mize eşlemiştik. Bu nokta kuvvetlerin uygulama noktalarının arasında olacak. Özel olarak eğer kuvvetler eşitse x ve y de birbirine eşit olur. Kuvvetler birbirine eşit değilse o zaman büyük kuvvete daha yakındır ilişkisini söyleyebiliriz. Arkadaşlar zıt yönlü kuvvetler ise, yani kuvvetlerimiz zıt yönlü ise e, bu durumda zıt yönlü kuvvetlerin bileşkesi kuvvetlerin yine e, cebirsel farkına eşittir. Farkına eşittir. Arkadaşlar o zaman yapacağımız ifade şu. Büyük olan kuvvetten küçük olan kuvveti çıkartacağız. E, diyelim ki F bir kuvvetimiz daha büyük olsun. F bir F ikiden büyük olsun. O zaman arkadaşlar e, bileşke kuvvetin uygulama noktası kuvvetlerimizin uygulama noktalarının dışında ve büyük kuvvete daha yakındır diyeceğiz. Ve F birden uzaklığı da x kadar olsun. Arkadaşlar o zaman bileşke kuvvetimiz F bir eksi F iki kadar bulacağız. Peki bu noktanın yerini nasıl bulacağız? Arkadaşlar O noktasına göre tork alacağız. Yani o zaman F birin torku F ikinin torkuna eşitliyoruz. O noktasına göre F bir çarpı X eşit olmalı F iki çarpı Y deyip artık burada bilinmeyen ifadeyi ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Bileşkenin uygulama noktası kuvvetlerin uygulama noktalarını birleştiren doğru üzerinde ve büyük kuvvete Büyük kuvvete daha yakın ifadesini söylemiş olacağız. Ve bileşke kuvvet her zaman büyük kuvvetle aynı yönlüdür arkadaşlar. Büyük kuvvet ile aynı yönlüdür ifadeyi söyleyeceğiz. Arkadaşlar burada iki şeye çok dikkat edelim. Kuvvetler aynı yönlüyse bileşke kuvvet kuvvetlerin uygulama noktalarının arasında ve büyük kuvvete daha yakın olacak. Eğer kuvvetlerimiz zıt yönlüyse bileşke kuvvetin uygulama noktası kuvvetlerin uygulama noktalarının kesinlikle dışında ve büyük kuvvete daha yakın olacak. E, aynı yönde olduğunda bileşke kuvveti toplayarak buluyoruz. Kuvvetlerimiz zıt yönlüyse büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkartarak buluyoruz. Arkadaşlar şekildeki ifadede kuvvetler birbirine eşit ve zıt yönlüyse ee, arkadaşlar bunlara biz kuvvet çifti diyoruz. Demek ki bunların ismi ne olacakmış? Kuvvet çifti. Kuvvet çiftinin dengede e, denge noktası yoktur. Çünkü çubuk e, dönme hareketi yapar, sürekli olarak döner. E, peki e, nasıl bulacağız? Arkadaşlar O noktasına göre tork aldığınızda bakın iki kuvvet de aynı yönde döner. O zaman bu F çarpı D, bu da F çarpı D. Demek ki O noktasına göre torkumuz F D artı F D. O da eşittir iki F D'dir. Arkadaşlar bunu şu A noktasına göre tork da alabilirsiniz. Bakın A noktasına göre tork alırsak F kuvvetimiz iki D kadar uzaklıkta yine iki F D kadardır. Demek ki bir cisim kuvvet çiftinin etkisindeyse dönme hareketi yapar ve hangi noktaya göre tork alırsak alalım torklarımızın büyüklüğü de birbirine nedir? Eşittir. Arkadaşlar şimdi de tork sorularını çözerken dikkat etmemiz gereken özellikleri söyleyeceğiz. Tork sorularını çözerken hangi cismin denge durumu inceleniyorsa o cismin üzerinden kuvvetler belirlenir. iki. Ağırlık kuvvetleri türdeş cisimler için daima orta noktalarından aşağıya doğru gösterilir. Yani sana türdeş derse git onu orta noktasından göster. Ama cisme türdeş ifadesini kullanmıyorsa orta noktasına gidip ağırlık merkezini belirtme. üç. Cisimler bağlı olduğu ipler tarafından her zaman çekilme kuvveti gösterir. Asla ipler itme kuvveti ile gösterilmez. İpteki gerilme kuvveti bağlı olduğu noktayı çekecek şekilde gösterilir. üç, dört arkadaşlar cisimler bir yüzeye temas ediyorsa o noktadaki tepki kuvveti oluşur. Cisimler tepki kuvveti tarafından itilir. Tepki kuvvetleri etki ettiği noktadan yüzeye diktir. Arkadaşlar etki ve tepki kuvvetleri varsa etki alınmaz, sistemde tepki kuvvetleri gösterilir.
beş. Tork soruları çözerken bilinmeyen kuvvetlerin sayısını azaltmak için genellikle dönme eksenine göre tork alınır. Arkadaşlar bu noktadan alınmasının bir sebebi de bu noktanın etkisi bilinmediği için bu noktadan aldığımızda bu noktanın torku sıfır olur ve bilinmeyen sayısını azaltmış oluruz. Tork alınan noktalardan etki eden kuvvetlerin o noktaya göre torkları sıfır olduğu için soruda istenmeyen bir kuvvetin etki ettiği yerden tor- tork almak bize ne sağlar arkadaşlar? Pratiklik sağlar. Arkadaşlar şimdi ifade ettiklerimizi bir örnekle pekiştirelim. K noktasından menteşeli, G ağırlıklı eşit bölmeli türdeş çubuk. Türdeş çubuk dedi bir, iki, üç, dört, hemen yarısını bulduk ve aşağıya G olarak bunu ifade ettik ve burası da doksan derece. İp gerilme kuvveti T olduğuna göre G bölü T oranı nedir? Arkadaşlar çubuğu ip ne yapacak? Çekecek şekilde yönde. İp her tarafındaki gerilme kuvveti aynıdır. Aynı kuvvet yine çubuğumuzu yukarı yönde çekecektir. K noktasına göre tork alacağız. Çünkü biz bu noktanın etki ve tepkisini bilmiyoruz. O zaman arkadaşlar hemen dönme yönlerini ifade edelim. Bakın bu nokta bizim tork noktamızsa kuvvetlerimiz her zaman bu tork noktası etrafında dönme hareketi yapacak. O zaman G iki T'ye zıt yönde döndüğüne göre G'nin torku iki tane T'nin toplam torklarına eşit olacak. Yazalım arkadaşlar. G çarpı K noktasına uzaklığımız iki kadar. G çarpı iki eşit olmalı. T çarpı uzaklığımız üç kadar. O zaman T çarpı üç artı yine bir T'miz var. T çarpı buradan uzaklığımız dört kadar. Arkadaşlar burası iki G yapar. Burası dört, üç, yedi T yapar. T'yi buradan G bölü T istemiş. G bölü T haline getirirsek oranımız yedi bölü iki olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar paralel kuvvetlerle ilgili soru çözümüne devam edelim. Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli bir çubuğun uçlarına özdeş küreler şekildeki gibi asılmıştır. Çubuğun yatay dengede kalması için çubuk hangi noktadan iple tavana asılmalıdır? Arkadaşlar dikkat edin, burada bir tane ağırlığımız var P. Burada P, P, P. Her biri özdeş olduğuna göre bu kadar. Arkadaşlar bunlar hangi kuvvetler? E, paralel ve aynı yönlü kuvvetler. Peki bileşkeyi nasıl buluyorduk? Bunların toplamı üç P burada var, bir P de burada var. Bileşkemiz kaç olduğunu anladık, dört P. Arkadaşlar önce işi pratik olarak değil normal klasik olarak yapalım. E, o zaman biz öğrendiğimiz ifade neydi? Bileşke kuvvet bu kuvvetlerin uygulama noktalarının arasına ve büyük kuvvete daha yakın olacaktı. O zaman diyelim ki şu noktamız bizim bileşke kuvvetin uygulama noktası olsun. O zaman arkadaşlar biz eğer şu uzaklığa x kadar dersek bu uzaklık bir, iki, üç, dört, beş kadardı. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman şu uzaklığımıza beş eksi x kadar kalır. O'ya göre ne yapalım? Tork alalım. O zaman P'nin torku üç P'nin torkunu eşitliyoruz arkadaşlar. Hemen eşitleyelim.
P çarpı X eşittir üç P çarpı beş eksi X. P çarpı X üç P çarpı beş eksi X. Arkadaşlar P'ler gider. Burada X eşittir üç kere beş on beş eksi üç X. Ve ifade olarak buradan üç x karşıya artı olarak geçer. dört x eşittir artık on beş kadarsa her iki tarafı dörde böldüğümüzde x eşittir on beş bölü dört olarak buluruz. Arkadaşlar bu da yaklaşık olarak üç küsürattır. Küsuratını bulmaya gerek yok. Buradan şimdi üç küsurat olarak sayıyoruz. bir, iki, üç küsurat. İfadeyi doğru yapmışız. O zaman L M arasından asılmalıymış arkadaşlar. Bir örnek daha çözelim. Ağırlık merkezi O noktası olan bir çubuk ile buz parçası şekildeki gibi dengede iken iplerdeki gerilme kuvvetleri T bir, T iki, buz erirken T bir ve T iki nasıl değişir? Arkadaşlar bir sistem dengede ifadesini kullandığında sizin uygulamanız gereken iki yol var. Denge şartımız bir. Arkadaşlar bileşke kuvvetimiz kesinlikle sıfır olacak. Bu ne demekti? Hem düşey hem de yatay. Yani ipler çekme kuvvetini uygulayacaktı. Türdeş dediği içinde bu cismin bir P ağırlığı var. Bir de burada buzumuzun ağırlığı var. O zaman yukarı yönlü kuvvetler aşağı yönlü kuvvetlere eşit olacak. Hemen bunun eşitliğini yazalım. Demek ki yukarı yönde T bir var arkadaşlar. Yukarı yönde T iki var. Artı T iki eşittir. Aşağı yönde buz var. P buz artı bir de çubuğun ağırlığı var aşağı yönde P. Arkadaşlar şimdi bakın buradaki ifadede şunu söyleyebilir miyiz? E, buzun kütlesi yani ağırlığı giderek ne yapacak? Azalacak. Arkadaşlar o zaman şu değerimiz giderek küçülmüş olacak. Peki şimdi şunu yapalım. En fazla belirsizlik noktası neresi? Bu nokta arkadaşlar. Bu noktaya bir A noktası diyelim. Ben o zaman bu noktaya göre tork alırsam e, P belli olarak kabul edelim. T ikiyi P cinsinden ifade olarak ne yapabilirim? Bulabilirim. Arkadaşlar şu uzunluğa bir D bir uzunluğu, şu uzunluğa da toplam D iki uzunluğu olarak alabiliriz. Hemen ve A noktasına göre ne yapalım? Tork alalım. Çünkü sistem dengede olduğunda istediğimiz noktaya göre tork alabiliyorduk. P çarpı D bir, P çarpı D bir eşit olmalı. T iki çarpı D iki. T iki çarpı D iki. Arkadaşlar şimdi burada hemen şunu görebiliyoruz. E, buz erise de D bir uzunluğu değişmez. D iki de değişmez. P ağırlığı çubuğun ağırlığı olduğu için o da değişmez. O zaman bu sistemde T ikinin artık değişmez olduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Demek ki T ikimiz değişmez. Arkadaşlar burası artık değişmediğini bulmuşsanız E, bu ifade sağ taraftaki ifade azalacaktı. O zaman T bir ne yapmak zorunda? Azalmak zorunda. O zaman cevabımız B oldu. Demek ki bu sorularda sadece torku düşünmeyeceğiz. E, yukarı ve aşağı yönlü ya da sağa ve sola kuvvetleri düşünerek sistemin denge bağıntısını da göreceğiz. Arkadaşlar bir örnek daha çözelim. Ağırlığı kırk sekiz Newton olan türdeş bir çubuk şekildeki gibi dengededir. Sürtünmesiz düşey duvarın çubuğa uyguladığı tepki kuvveti F bir, yerin uyguladığı düşey kuvvet F ikidir. Buna göre F bir, F iki kaç Newton'dur demiş. Arkadaşlar önce tepki kuvvetlerini ifade olarak gösterelim. E, düşey duvarın e, uyguladığı tepki kuvveti arkadaşlar, düşey duvar bu ve tepki kuvvetleri unutmuyoruz. Sürekli olarak nasıl olacaktı? Yüzeye dik olarak uygulayacaktık. O zaman hemen şekildeki gibi gösteriyorum. Yani şu duvarımıza dik ve kuvvetimiz F bir. Arkadaşlar yatay duvarın uyguladığı tepki kuvvetini de F iki olarak aldık. Onu da gösterdim. Yine buraya dik. Arkadaşlar otuz yedi derece üç dört beş üçgenidir. O zaman o uzunlukları kullanalım. otuz yedinin karşısına sen eğer üç D kadar dersen e, bu ifadede şu e, kenarımız dört D kadar, çubuğumuzun boyunu da beş D kadar alabiliriz. Arkadaşlar çubuğumuz türdeş olduğuna göre ve ağırlığı da kırk sekiz Newton olduğuna göre orta noktasına gideriz ve şu şekilde kırk sekiz Newton'u göstermiş oluruz. Bu açı otuz yedi ise bu açımız da elli üç derecedir. Arkadaşlar şimdi şu açımızda iç ters açılar olduğu için bu açımızda kaç derecedir? otuz yedi derecedir. Arkadaşlar biz önce şu noktaya O noktası diyelim ve O noktasına göre tork alalım. Ee, burası yarı uzaklık olduğu için uzunluk beş D'de, şu yarısı beş D bölü iki. O zaman beş D bölü ikide kırk sekiz var. beş D bölü ikide kırk sekiz var. Çarpı aradaki açı elli üç çarpı sin elli üç eşittir diyoruz. Arkadaşlar beş D kadar uzaklıkta F birimiz var. beş D çarpı F bir. Açımız da otuz yedi çarpı sin otuz yedi. Arkadaşlar bunlarda hiçbir zaman kosinüsü kullanmıyoruz. beş D'ler gitti. kırk sekizi ikiye böldüm yirmi dört. Sinüs elli üçün değeri sıfır nokta sekiz. sekiz bölü on. O da eşittir F bir çarpı altı bölü on. Onlarımız gitsin. yirmi dört altı burada dört, dört sekiz otuz iki. Böylelikle F bir kuvvetimizi otuz iki Newton olarak bulmuş olduk. F bir otuz iki. Arkadaşlar şimdi F ikiyi bulacağız. Bakın bunun için bir daha tork almayacağız. Neden? Çünkü bir sistem dengede ise vektörel olarak bileşke kuvvet sıfırdır. Yani ne demek o? Yukarılar aşağılara, sağlar sollara ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Arkadaşlar bakın şimdi buradan F ikimiz yukarı yönde, aşağı yönde de kırk sekizimiz var. O zaman direkt olarak F iki eşittir kırk sekiz olarak ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? D şıkkı olarak bulmuş olduk. Şimdi şunu diyebilirsiniz. F bir kuvvetini dengeleyen nedir? Arkadaşlar onu istememiş. Demek ki yatay yüzeyimiz de sürtünmeli ve bu tarafa doğru da sürtünme kuvveti var. Eğer bizden sürtünme kuvveti nedir diye sorsaydı o zaman o da F bire eşit. Onun değerini de otuz iki olarak alabilirdik.